Nasıl bir gelene karışıyor babanın başına dayı.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam da Kezban ablayla ne yapıyoruz? Kek gibi bir... Ne kek miydi?
Kek kek.
Evet, kek yapacağız. Mutfakta niye yapmıyorsunuz dersen şimdi mutfak soğuk, soba.
Buz gibi.
Soğuk.
Evet. O yüzden şöyle odada yapacağız.
İngil diye insan dışarı. Ha.
Valla bayağıdır Alda'ya gelmedik. Havalar soğuk. Bir de gelen giden oldu bir de. Biz bir yerlere gittik geldik. Köyde işler güçler.
Bir bardak zeytinyağı.
Evet. üç adet yumurta kırdık arkadaşlar. Bir çay bardağı sıvı yağ. Evet. Kezban abla. Şimdi valla.
Başka türlü yapayım.
He?
Başka türlü yapayım.
Başka durum yapıyor. Ne oluyor? Bu kek mi oluyor?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Evet, bakalım şöyle arkadaşlar masamızda gördüğünüz gibi. Evet. Güler sen de bir taraftan karıştır kadın.
Bakın.
Bak.
Nerede öyle?
Ben de şöyle oturduğum yerden. Bugün bayağı yoruldum arkadaşlar. Ben de bazen yoruluyorum gerçekten de. Tansiyonum benim yerle bir oluyor. Evet.
Ben daha senden görüyorum böyle.
Evet. iki su bardağı yoğurt. Pardon, iki çay bardağı. Ama yoğurdumuz soğuk gibi ama. Soğuk ama bakalım nasıl olacak Kezban abla.
Hep malzemene soğuk valla.
Soğuk malzemeler bakalım nasıl olacak Kezban ablam. Evet. üç çay bardağı yoğurt. Evet. Aldayı da orada karşıda oturuyor.
<laughs> E biz
Haydi.
Kimisi de.
kadınlar işte eli hamuruyla bir şey erkeğe şey işine karışmayacak.
Yani yani değil mi Aldayı?
O iş onların işi. Biz yiyeceğiz hazır olunca.
O ne Kezban yenge?
Nasip olsun.
Nişasta.
Ha, nişasta katıyor. Unumuz bayağı var Kezban abla.
Ve
Kezban yenge.
O çok gibi herhalde.
unun.
Un çok gibi bak geliyor bana.
Onu
Bir köye yeter gibi geliyor bana.
onu şey edeceğiz canım, hemen onu katmayacağız.
Katmadan dedim tamam.
Ölçüyle.
Ölçüyle şimdi ölçüyle yapıyoruz. Güler bir taraftan karıştırıyor yumurtalarıyla yoğurdu.
Ölçüyle, ölçüyle.
Afiyet.
Evet, tam kıvamına geliyor değil mi Güler böyle? Bu kek oluyor değil mi Güler? Yoksa kek mi pasta mı? Nasıl bir şey?
Bilmiyorum valla <laughs> ne olduğunu.
Dur bakalım. <laughs> Herhalde pasta olacak herhalde.
Şek birazdan şekillenecek.
Pastaya benziyor.
Evet, zobanın üstünde çayımız da kaynıyor. Çayımızı hazırlıyoruz. Evet, bir şey de geliyor. Bu ne? Karabiber mi?
Üzüm.
Ha, üzümmüş pardon.
O zaman pasta oluyor ha.
O zaman kek oluyor dayı.
Kek mi oluyor?
Kek oluyor bence.
Hiç sır vermiyor. Bakalım dur.
Oğlum! Kedi elimi ısırdı. <laughs>
Ayağını sır vermiyor. Dur bakalım.
Ne oldu la?
Kedi elimi ısırdı. Kendi,
Gel Arap gel.
La.
Gel oğlum gel.
kendimi bu yağa aldıydım. <laughs>
Yeter var da, kedi bu.
Ya dur kızım.
Arkamda yavrum. Ama ben onu el, elim ayağına gelmiş ya.
Kedi bu.
Hayvan. Kendini savundu. Evet, bu da kabartma tozu değil mi?
Zil çalıyor Elif. Elif pazar zilini çalıyor.
Bir de ben diye.
Baksana.
Evet, kabartma tozu arkadaşlar.
Oğlum baksana.
Haber kabartma.
Bir de vanilya tozu, vanilya.
Zil çalıyor kızım. Okul gidiyor mu? Sobayı yaksana belki.
Okula. Halde şey olacak ya.
Ne olacak?
Öğretmen mesaj atmış. Bilmiyoruz. Herhalde sobayı yakacak insan olmadığı için her aile bir hafta yakacak.
Efendim. Dur. Bir hafta bir kişi mi?
Ya beş gün yani.
Soba yakacak.
Belki yok.
Ben de gideceğim hep bir hafta boyunca.
Üç gün iki gün herhalde. Tam doğru değil herhalde.
Beş gün bizim burada okullar.
Öyle mi? Erzurum'da iki mi üç mü duydum ben?
Beş gün.
Bu da karbonat.
Beş beş.
Ha, artık böyle şöyle olacak. Zaten on iki tane öğrenci var.
Hı.
Bize iki ay sonra sıra gelir bir daha bir kere yapınca. Beş gün yakınca.
Bir kaşık da karbonat koydum Erkan.
Evet.
Ne edeceksin o zaman?
Karbonat da attılar arkadaşlar.
O zaman gideceğin elinize bari bir saat yola çıkacağım burada.
Arası bitti onun.
Ya öyle gülerine sabahleyin yedide kalkarız. Yedi buçukta uğruyoruz.
Elif derse bıraksın, o soba yakar gelirsin. Geri kalan bakar takviye yaparlar.
Sobayı yakarız. Ya Elif okula yakarız, bırakırız.
Şimdi oldu.
Sonra onları temizleriz Gülerle beraber ikimiz. Ne yapalım? Değil mi kadın?
Ya şu an çok yere odası temizlemiyor.
Ha.
Şu, şu durumda şu an çok yere duruyorlar.
Ya temizleriz, sıkıntı yok. Halde ben altı sene ben altı sene ofis temizledim.
Oğlum büyük mü odanız? Sınıfınız? Hayır. Elif, sınıfınız büyük mü kızım?
Bir bardak.
Un. Şimdi arkadaşlar bir çay bardağı da onun içinde nişasta var değil mi Kezban abla?
Bir bardak şey var.
Evet, bir, bir çay.
Ben kendi Uğur abi de şey vardı.
İki bardak.
Hani şöyle çömbekli. Çavurma. Basıyorsun dönüyor.
Ya kadın şimdi alması bir şey değil ya. Koyacak yer yok bizim ya. Bana diyecekler kan peşine.
İki bardak un katıyorum bak.
Az değil mi ki bu?
Nişastayı saymıyorum.
Anama hamur yoğurmak makinesi alayım ana sana diyorum. Bırak lan oğlum diyor. Nereye koyacaksın diyor. Kadını da mı anlıyor? Zaten devamlı hurun da yakmıyoruz.
Üç.
Onun değil. Orada var ya ufak bir şey.
Şey diyorsun sen.
Robot gibi.
Tamam şey çoğur ya hamur.
Kek yapma.
Kek yapma mı?
Çırpıştı mı Elif? Çırpıştırıyor mu diyor?
Ha gel o
Hmm.
Dört bardak.
çırpıya gelmişsin. Sen malzemeleri koyuyorsun o çırpı veriyor sana.
Hala her şeyin kolayına kaçıyorsunuz. Olmuyor böyle. <laughs>
Kız çok katma kız.
Beş bardak.
Kek dönmüyor. Ani beş bardak.
Döner döner dursan.
Yoğurt katın, yoğurt, yoğurt, sulandı.
Yok.
Evet arkadaşlar, Kastamonu Taşköprü Karşıköy'ü Aldey'in malikanesindeyiz.
Altı bardak. Altı bardak un.
Ha bu arada arkadaşlar annem babam yani
Çok da köylü gelmedi bu ay. Bize çekim şey nasip olmadı. Nasip olmayacakmış demek.
annem babam gelmedi. Onlar gözümüzü almıyor bizim yukarı çıkmasın dediler.
Bugün hava soğuk bugün de biraz.
Hava da soğuk.
Kış geriden geldi. Bakalım nasıl geçecek.
Vallahi halde yarın kar çok gösteriyor.
Şubat ayı on beşi yaz gitti.
Ama bizim bu.
on beşi de kış geçecek.
Yarın kar yağışı geliyor.
İnşallah inşallah.
Öyle diye bilmez hava soğuk olduğunu.
Kezban yengeyle cırıklama yaparız gayrı. <laughs>
Ha. Cizlemem yapıyorsunuz, cırıklamam yapıyorsunuz. Geçen sene burada anne bir sıkma yapmalı ya.
Sıkma sıkma. Onları sıkma ulan. Çıt çıt şöyle.
Çok da yapmalı.
Şöyle ya şöyle yapıyoruz.
Karıştırayım mı bunlar?
Şöyle tutuyoruz.
Ha.
Ve ben karıştırayım.
Kezban abi. Bir de sıkma yapmalı ya. Sıkma ya.
E?
Sıkma sıkma.
Ha cırıktırma.
Ha.
Hmm.
Al.
Ya yazılıyor bak.
Onu maya yorgumalı.
Yanıyor.
Evet. O da güzel oluyor.
Maya yorgumalı.
Yandı.
Aynen aynen.
İstanbul bile yanmış yani.
Aslında yarın kızgın yağı Kastamonu bu dolu.
Ha.
Şeyde kabarıyor ya davuldu. Yağda da kabarır.
Ya etme dur sen dur. Onda şeker var şimdi. Tatlı olur şimdi ekmek. Olmaz. Neyse ben milletin kafasını karıştırmayayım.
Bu normal şerbetli falan olmayacak değil mi bunlar? Normal.
Bu şerbet ne değil.
Yok değil mi şerbet, evet.
Bu şerbet revani. Revani mi oluyor? Kemalpaşa mı oluyor?
Bilmiyorum ki imam bayıldı mıydı?
Yo yo tatlı o da iyi
<laughs>
O şerbetliden etmeli bir tepsi şey.
oluyor.
Ben diyecektim de ondan.
Yeni yeni.
Ha, iyi oldu.
Keşke ondan yapaydınız.
Geçen babam çok mu?
Keşke ondan yapaydın diye. Yap belki ondan.
Yok yok.
Olur mu? Denerim bunu.
He?
Olmaz mı bundan?
Bu denmez belki.
Olmaz. Onun şimdi şekerini az kattık. Bunu, bu bir iki bardak daha katmamız lazım. Üç bardak.
İyi bırak bırak böyle yap. O çayına yüz neyse. Şimdi akşam akşam tatlı değil mi?
Bunu böyle yiyelim de onu bir daha ederiz.
İnşallah.
Bu postada yaparız onu.
Ya burada deriz ya Gülargil'de fark etmez.
Yaparız, sıkıntı yok. Nere olursa olsun.
Ha.
Kıvamı neyle Kezban abla?
Ve işte bu böyle koyulacak.
Buyuracak mı iyi?
Ha tepsiye.
Arkadaşlar şimdi Kezban abla diyorum. Kezban yenge. Vallahi şimdi hani alışmış ağzımız. Çoğunlukla zaten Kezban yenge diyorum da. Yerine göre Kezban abla da diyorum.
Ne oynuyor?
Normalde yengem ama.
Ne oynuyor bakın?
Oldu.
Okey mi oynuyor?
Okey.
Ne oynuyor
Tepsiye
Evet.
bakın burasını?
yengenin koyalım tepsiye, şunları alayım ki bunların bir işi yok.
Evet, yeni izleyenler için de Ali dayım benim öz dayım arkadaşlar.
Abi kazanacağım.
Yeni takipçilere soran olursa yani öğrenmiş olurlar.
Annemin ha yeni takipçi olursa Ali dayım öz dayım, Kezban yengem öz yengem. <laughs> Öyle diyelim.
Biraz bir yağ sürdüm.
Abi artık oturun.
Evet arkadaşlar, Kezban ablam tepsiyi yağlıyor. Hmm, evet. Üzümü ne zaman katacaksın Kezban yenge?
Onun üstüne eti vereceğim ama kuru gibi bilmiyorum bakalım.
At at.
Açalım da.
Bence güzel olur. Yine sen bilirsin de.
Kuru gibi yumuşak değil.
O yumuşar, çeker içini.
Ya, belki şeydi, değişik dıştan geldi.
Ali dayı yazıyor bak üstünde.
Şeyden geldi la, Azerbaycan'dan geldi.
Azerbaycan'dan geldi galiba. Bıçak.
Ne lan bu?
A B D'de yoğun var ya aşağı.
Aha oturun.
Ha.
Attım şunu.
Evet.
Yapıyor mu dersin?
He, o zaten öyleydi.
Açılmıyor.
Tamam o zaman.
Şunu atmadı. Onu
Demokraside çareler artık ölmez ha. Ne uğraşıyorsun?
Gittin işte.
Ha.
oyunun
Kat üzüm güzel olur. Neyle üzümmüş o? Ha, normal üzüm. Tamam. Hmm.
Abi bize geldi.
Ali dayının takibi arkadaşlar. Taki. Mamayı yiyerek yatıyor evde. Dana gibi.
Abiye.
Hı hı.
Sen şen otur.
Buyurun.
Tık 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 tık.
Ee, ben de yan otururum oldu.
Hmm.
Tekrar uçak işte.
Kadar.
İşten götür işte. Oturak mı işte?
Evet, Kezban. Hop, yavaş, yavaş ol. Yavaş ol, yavaş.
Yavaş yavaş.
Evet, Kezban.
Abi be.
Şuradan çekeceğim.
Evet, üzümünü katıyor içine.
Mayına şunu yap bak bak. Şunu yap bak. Ne gidiyor hele bak hele.
Bunu mu?
Şunu şunu şunu.
Elif kapıyı örtebilir misin yavrum?
Bak bak ters onu bak.
Hı?
At onu bak.
Neye?
Hatta şunu şunu.
Baba, ne olacak bu şey?
Yavrum. Ya üzümlü kek diyelim Elif valla.
Ha.
Ters çekmesin, ters çek, ters, ters.
Portakallı olsaydı.
Ters çekmesin, ters oradan ters çekme.
Katabiliriz aslında.
Olur.
Kabuğundan rendeleyebilir olur mu ki şimdi bilmiyorum ki.
Sizin keki işte bu elim.
Portakallı olsun.
Olur mu lan?
Onu da yeniden akşam yapıyorum tabii bir akşam.
Üzümlü. Ya.
Anne evde yapar, portakal var.
Hmm.
Şimdi üzüm kattık gari. İkisi bir anda olmaz şimdi ya. Olmuyor mu?
Çekile.
Evet arkadaşlar, Kezban ablam fırını yakmış. Derecesini ayarlamış. Fırınımız ısınıyor. Evet, Kezban yenge mutfağı gösterelim. Evet, Kezban ablam arkadaşlar sobayı sökmüş. O yüzden burası soğuktu. O yüzden mut şeyde başladık yani videoyu çekmeye.
Soğuk soğuk. Sobayı yıktıydım.
Odada çektik yani o yüzden. Ama sobayı da yıkınca açılmış burası Kezban yenge.
Yıktım da tüye kurdum.
Ha.
Yattığımız o diye. Orayı yakıyorsun yatağı ki. Bir kaşık çıktı bak.
Şöyle mutfağı da gösterelim Kezban ablam. Diğer üzümler de doldur üzerine arkadaşlar bakalım. Bu da Kezban ablanın tarifi.
Ne olursa kaderine kalan.
Kardenle kırk beş.
Gayrı böylesi.
Hah.
Heh.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, fırınımıza girsin.
Girdi yuvasına.
Hah.
Ama
Evet Güler Hanım, nasılsın?
İyi.
Konuş bakalım, havalar nasıl?
İyi. Kar yağacak.
soğuyor.
Kar yağacak. Evet, bu akşam Alla'ya geldik.
Geldik buna.
Değişiklik olsun dedi değil mi?
on beş günde on beş günde yok olmuş.
Kaç gün?
on beş gün geçti.
Oldu on beş gün değil mi dayı? Ya on beş gündür gelmedik arkadaşlar. Zaten başlarını söyledik. Gelenimiz gidenimiz oldu. İnebolu'ya gittik geldik.
Taki.
İyi kızım, sen ne yapıyorsun? Ben iyiyim. <laughs> İyiyim iyiyim.
Evliyim mi?
Ay yavrum, çaydan mı geçtin? Paçaların ıslanmış. Ay yavrum.
İstemiyorum, istemiyorum.
<laughs> Ah.
Herkes değil ama.
Ah geldi babam koca portakalı koptu bak.
Benim damağım yapmış şey diyordum.
Ya bir hararet bastı bana.
Uşaklarla dilim dilim et çocuklarına.
Aldı gol offside saydılar oraya ama. Gol vermediler.
Hmm.
Şeyini, bıçağını.
Zaten son hafta Erkan.
Bıçağımı vereyim.
O bıçağı da güler.
Erol Bulut'un son şeyi sezonu.
Ha.
Son maçı. Kaybederse gidiyor.
Hmm.
Bıçak sırtında.
Ay yavrum nereye gittin ha kızım? Elif.
Nereye gideyim? Aydayıma gittim.
Allah sen kamerada dışarı kar yağıyor gibi oluyor ya.
Şey diye bizim başka.
He? Vallahi yak şunu ki.
Kelebek midir, böcek midir, çiçek midir?
Ona demiyorsun yer yer. Yer bembeyaz. Bak aynı kar yağmış gibi.
Yok bir de kamera ondan geçiyor lan.
Bakayım ben. Karmur değil o sinek.
O sinekten hariç bir de yer beyaz görünüyor.
Ha.
Kezban abla.
Oğlum beyaz gibi sinekle, örümcekle.
Veya var mı gibi baksana.
<laughs>
Örümcekle var.
Dur. Gelmiş lan internet.
Kim gelmiş?
Gelmiş mi?
Üç değil mi?
E ha üç. Bir anda bir de dört yanıyor.
Tamam. Üç, üç, üç olacak.
İki şey kalmışmış, bu nasip de
Üç tamam.
Üç mü hocam?
sizin.
Üç tamam yeterli.
Benim çekeyim bilmiyorum bakmadım vallahi. Benim de geriye gidiyor bakayım bilmiyorum.
Gitmese iyi şu an.
Ha gelmiş gelmiş.
Kim o?
Ali'nin internet gelmiş dur bakayım.
Hayır ben bunu geç bağlanıyor ya.
Hadi gelin birer şey.
Evet.
Onunki daha bağlamadı ki.
Bakın.
Yaptı ben.
Alın.
Tamam diyorum ben. Bu ne?
Bakalım dayı.
Bu kabul mü diyeyim bana?
Erkan. Elif sen de ye hadi.
<laughs>
Kız herife kapı olmadı. Hadi buyur.
Kabul mü de baksa kız kızım şuna bak bak.
Al güldüler.
Şık.
Ali.
Bunu okey yatıyor kulağlı.
Ali.
Evet.
Seninkinin hızı var ya bak. Şimdi arkadaşlar bakın.
Kaç gidiyorsun?
Ali'nin evdeki hız şu. Gördün mü?
Yüzde bir, bir var mı bir?
Yani sıfır nokta seksen altı.
Yine mi aynı seksen lira?
Ha. Ali'nin normalde sözleşmedeki hızı dört megabit. Ama Ali'ye verilen hız sıfır nokta seksen altı.
Elif gel oraya bak Elif.
Valla Türk Telekom'da çalışan arkadaşlar varsa bu videoyu izlesinler.
Gel baba.
Alde'ye geri dönsünler. Alde'yi mağdur durumda.
Eymen yemiyor mu?
altı ay oldu.
Gel
Bakıyor diyorsun,
Doğru.
Başka yok la Eymen istersen.
yok görüntü yok.
Doğru.
Ses var görüntü yok.
Ha, ses var diye görüntü yok diye.
Bizim de internetimiz yok.
İstersen yok başka.
Onlar da yapsın.
O zaman YouTube kanalını izleyebilirim.
Şey, açmıyor işte Alde'nin bir megabitine. Çek, kaldırmıyor.
Şansından internette ettiler be hoca.
Benimki de geliyor gidiyor.
Baksana geldi.
Gidecek gidecek. Gidecek yani bak ama çok iyi.
Alde'yi gözetleye gidecek gidecek diye. <laughs> Hemen portakal oğlum ya.
Çok güzel bak.
Portakal çok güzel ya.
Bir
Bak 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 sen.
Çok güzel. Nereden gördün onu?
Pazardan aldım bunu ben bunu cuma gün gittiğimde.
Manavını aldım teyze, manavını aldım. Manav.
Ha.
Kendim aldıydım. O zamandan beri iki şey duruyormuş. Siz şansınız.
Geçen
Ben aldım değil mi be? Ben aldım değil mi?
Ah sen götür. Benimki mandalina dur.
geçen ben de aldım epeymiş Kezmenge.
Benimki mandalina.
Evet arkadaşlar kekimiz bu kadar kabardı. Kezban babam. <laughs> Şey kürdana batıralım çıkartalım. Bayağı bir durdu. Kürdan varsa ya da bir
Sen çatal bir şey olmaz.
çatalı ver bakalım. Çatala sararsa.
Pişmiş zaten bence.
Oho pişmiş bu kız.
Pişmiş.
Pişmiş. Al gari Kezban.
Onun için.
Ha. Evet arkadaşlar bu kadar kabardı. Yoğurt soğuk.
Oy. Bakayım baba.
Ya. Ya.
Tepsi bu kadar olur.
Ha.
Vallahi ben benim
Bir de tepsi büyük tepsi.
Tepsi büyük yani.
yani
Tabii. Şimdi tabii tabii bizim lazım.
Bizim kek kabı olaydı. Onda olurdu şimdi.
canım çıktı.
Esnaf mı diyorum? Ben de canım çekti.
<laughs>
Ha. Bir de çay şimdi yanına. Oh.
Oy.
Hı.
Kek kabımız olaydı.
Hmm. Dokunmak istiyorum.
E diyeydin götürdük bizim kek kabını. Onu da kocaman çıkardı böyle.
Olsaydı o daha iyi olurdu ama neyse bu da iyi, bu da iyi, bu
Doğru doğru diyorsun.
Güzel kokuyor.
da iyi.
İyi.
Bereket versin, bu da iyi.
Evet, hele yok olmasa.
Alalım gidelim öteye ver ben.
Ben oldum seste.
Çık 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 çık.
Evet, kekimiz de geldi.
Badiye bak, badiye güler vurup yatıyor, badiye görüyor musun?
Baba, ben bir de eve gitmeme.
<laughs> Gaznası kolu çıkıyor yattı.
Kaz nasıl kuluçkaya yatar.
Baba, baba
Hayır.
İyi iyi, boz beyaz beyaz iyi.
ben bir yerde yokum.
Kaz nasıl yatar yani.
Bakalım dur bakalım burada yatıyor, beğeneyim diye.
Aha. Keke iyi aldı, iyi, bu iyi.
Baba, ben sizin odaya ortanıza geçeyim.
Bize tavuğu yaptı oldu.
Ee, bizimki de gülüyor gelmiyor, yatırırsak.
Baba, elim gözüküyor mu?
Hayır. Gözüküyor yavrum.
<laughs>
Saçları gözümün önünden kalk.
Az bardak kadın vurdu bize ya.
Üç kişiyiz işte. Biz dört kişiyiz.
Fazla.
İkisi yetiyor. Uşaklar içerse bilmiyorum götürür.
Sen içmiyor mu?
Ben içiyorum mu? Hayır.
Çatal yok mu? Elini var ya.
Saat dokuz buçuk.
İçiyorum şimdi.
Tamam içerim. Baksana dokuz on altı geçiyor.
Oo.
Oo, maşallah güzel olmuş.
Oh.
Güzel olmuş ki.
Aç oğlum.
Tadısına mı bakayım mı?
Daha sıcak ama.
Hemen gitti evine la.
Uçak uçak çatlıyor.
Görüyor musun? Bu hemen nereye gitti la?
Sıcak yavaş.
Çatlıyor uçak.
Efe.
Güzel güzel. Kezban ablanız.
Hemen niye gitti ya yemeden ya?
Hemen niye yolladın aldı ya?
Ben bayıltmadım ben.
Oğlan karanlıkta geceleyin niye çekiyor?
Darıldı ya.
Nereye sakladınız da?
Allah. Gitti hemen gitti.
Şuradaki kim şuradaki?
Akla görünüyor.
Ayakta unuttu orada.
Ben de gitti deyince esas sanıyorum. Bakıyorum olayım.
Allah'ı kandırdık deminden. Sen de kandırdık.
Gitti bileyim ben hem de.
Allah gitti sandı.
O dakikada gidiyor sip sip gidiyor.
<laughs>
Hangisi kızım?
Baksana anne.
Kadın.
Beşinci ayda duruyor, soğuyunca da
Ben de çay içeceğim.
dokuz,
Ya bu
duramıyoruz alın.
on iki, on üç.
kadar mı çıkar neydi bu la?
<laughs>
Ama Kezban abla güzel olmuş. Allah eline sağlık. Evet arkadaşlar tabi.
Beşinci ayda duruyor, soğuyunca da duramıyoruz.
Tepsi büyük arkadaşlar. Ne dersen de tepsi büyük olduğu için tabi bu kadar kabarıyor.
Daha ne kabarsın la, böyle olur bu.
Yeter yeter. Eline sağlık.
Bu böyle olur.
Elif beğendiyse sıkıntı yok.
Yok.
Nasıl Elif?
Sarçık patates
Çayı gider buna.
Çaya gider değil mi oğlum?
fazlama.
Hadi.
Olmamış mı?
Çay çay iyi gider.
Şu
Çaya gider bundan diyor.
Bu güzel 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 Efe.
çay çekti.
Bir bardak aldı hadi kızı. Hadi canım.
Şu gibi yapar. Fazlama yapar.
Afiyetle yiyin alın.
Onunla koy dayı.
İyi.
Koy onunla.
Alın.
İyi mi bunlar?
Bir ya bilmiyorum ki dayı. Arada dekili. Neredesin? Geliver kek yiyelim geliver. He?
Tadı tuzu da iyi. Çayla içme tam.
Valla şu bardağı ben alayım o zaman. Şunu da Güler alır.
Sen onu al sağ elini.
Hangisini?
Şunu, onu bırak.
Şunu. Bunu ben içeyim.
Sen mi içiyorsun?
Sen mi içeceydin?
Yok ben içmiyorum çayı, şunları al sen.
İyi onu sen sonra alsın ne diyorsan. Dur. Soğutma çayı bak. Hadi hemen çavuş. Hadi esmedi. Bakalım.
Elif gül içeride yok o zaman ben onu.
Bu bardak götüremez ya.
Ha. Bardak bakayım. Yetiyor mu bardak? Sen içmiyor mu? Kendim içmiyormuş. Bak gel sen. Al dayı pardon.
Elif'e koy be. Çayla içimi yiyinsin diye yaptım ben şimdi ikisi bir tatlı yenmez dedim.
Yok yok şimdi kucağına dur kızım.
Baba, bunu üstüne soğuksun.
Hayır. Soğuk su mu?
Elif bak bardak soğuk bak şunu döküvereyim mi?
Tamam yavrum.
Heh.
Niye boşalttın?
Soğuk biraz bardak. Bak.
Haldeyin devir daim yaptı.
Heh, biraz soğuk bak kızım. Oğlum soğudu bak. Dıştan kaldı bardak.
Devrim yaptı.
Bak yut bak bak yut. Soğudu biraz ha. Bak kızım.
Şekeri katmayı unutmuşuz.
Baba bana tabak
Tabak götürür müsün?
Ne edeceksin oğlum tabağa?
Şu sana koyacağım.
Tamam Güler gel bir de tabak getir kadın.
Neden annemin Kapı açık, kapı açık.
Güler Hanım. Güler Hanım.
Yeri soğuk geliyor Elif bu hoca.
Güler Hanım.
Aa, yok, güler
Zabanınızı yakma üşümeyin ha.
Bu hoca soğuk değil.
hanım hanım demedim buna.
Bu hoca daha yani daha on bir eksi on gösterdi gece de bak
Kaç eksi kaç gösteriyor bu hoca? Bakayım bu hoca kaç diyor dayı.
dört mü beş mi?
Bakayım dur. Bu hoca sabaha kadar eksi iki dayı.
Bir şey değil eksisi.
Ama sabahleyin saat dörtte kar yağışı başlıyor.
Tabak, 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 tabak.
Yüzde elli ile.
Bura mı?
Ha bu hoca burada.
Elimi, elimi çok iyi.
Yüzde. Kar yağacak abi şey o.
Hadi hemen.
Kar yağacak, kar yağacak.
Ha sonra.
Hava soğuk.
Mutluluklar dolacak.
Ha.
Ah,
Bir de
Ben de bakayım tadına.
da.
Çay belki şeker atma. Tatlına şeker az bu da.
sonbahar gelecek,
Değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
sonbahar gelecek.
<laughs> Çay belki şekeri fazla katayım. Biraz şeker az gibi.
Bak bak. Çok tatlı olsa da şey yapar.
Eymen eğleneceğiz diyeceksin.
Tadı iyi. Değil mi lan?
Eğleneceğiz, eğleneceğiz.
Çok tatlı olsa da bay iyi.
E, e, yapılış şekli yakmamış.
Altın üstünü güzel bir.
Bak altı üstü bir kızartmış. Duruyor.
Tadı iyi iyi.
Altını üstü aynı kızarmış.
Güzel.
Bak bu ayarı bozun.
Çaylarını içsin de yesin de
Bak bak.
Çok şeker atarsan da bu
yesin gayrı.
Bu ayarı bir daha böyle yap. Altı üstü aynı bak. Üstünün aynı kızartacak.
Bu ayar ellemiyorsun gayrı zaten. Bu davul ötekile gibi değil.
yüz kırkta pişiriyor, yüz kırkta. Hatta yüz elli. Hayır iyi iyi.
Bu ayarını hiç ellemiyorsun, öyle kalıyor. Altı da güzel olmuş işte.
Güzel güzel. Eline sağlık.
Baba ben bitirdim her kökü.
Sabah bir tepsi tatlı yapayım bakayım.
Bitti mi o? Maşallah elime bak. Bir tabağı bitirmiş.
Baba ben bir
Bir tepsi tatlı yapayım sabah.
Ne yapıyor?
Tatlı.
Yarın kar yağarsa inşallah buraya kadar çıkarız gezmeye gel.
Buyurun.
Ne? Kıza bineriz.
Buyurun buyurun.
Kıza bile yine kıza.
Ha.
Değil mi?
Yağmasın edelim ya neredeyiz?
Dörtte başlıyor bu hoca.
İnşallah ya.
İnşallah Allah'ım.
Yarın dörtte başlıyor.
Yarın sabah yarın.
Yağmasa da evdeyiz, yağarsa da gelin.
Gece. Ama ben Kastamonu için çok şiddetli kar uyarısı. İnşallah yağar Allah'ım.
İyi bakalım. Nasip.
Baba.
Bela çocuklar Güler köyüne geçer gider bize gelmez buraya. Taşköprü'yü az düşüyor gel buyur.
Baba.
Ramazan'ı dün bıraktık halde.
Ne?
Taşköprü'ye. Aynı şey benim baldızın yanına. Gideceğim dedi, tamam mı? Otobüsle aradık. Yer var dedi.
Ya o ya.
Adam korkuttuk biz. Kar geliyor, yağmur geliyor, soğuk geliyor. Gitmedi. Sinop'a.
Bir iki şey hemen babaya götürün. Şurada kadın da yer belki.
Yani sorar var bak ne işinde.
Ha koy be koy be.
Tabağa koy, son tabağa koy.
Bunları.
Koy be koy be.
Onda var. Tabakta var.
Baba burada yiyemiyorum ben zaten. Çok Kezban yenge.
İyi iyi.
Ben bir tane daha yiyeceğim. Tamam.
Yiyinsin kalınca kalıyor bir daha yiyin.
Öyle oluyor valla. Bir daha başına var olmuyor.
İhtiyacından yiyinsin de iyi.
Ama kızım yok kızım yiyeyim.
Hemen net dersin, vereyim mi tekrar?
İyi.
Baba ben depolarımı doldurmaya çalışıyorum.
Oradan mı aldılar?
<laughs> Boşalmış mı yavrum? Benzine zam gelmiş, haberin olsun.
Boşalmış baba. <laughs>
Çayla doldu da.
Net değil ha. Bakıver sen, bakıver.
Telefonu saklıyor onun için. Telefon elinde.
Yo ya, yemiyor ya.
İnternette geldi uydu da o hemen. Saklanma saklanma korkma. İnternette var yani.
Hemen telefon girmiyor. Bozuk.
Öyle mi? Ha.
Benimkine hiç gelmez.
Al deyin hanım, bizim evde değil burası. İyi iyi Beti. İyi kızım şundan da yavrum. Elif. İşte varsa şundan da yavrum. Hı.
Eymen ağzı, delif yedi maşallah.
Baba Arda'nın telefonuna internetime geldi.
Şarjlı dedim, şarjlı bitti.
Şarjdaymış. Telefon şarjı bitmiş oğlum.
İnternetime geldi.
Karıştırdım attın ekranı bir dakikada. Bir dakikada karıştı.
Allah hemen karıştırmış.
Çay içmiyor Eymen.
Ona ya, ona ya atlamış. Nereye yaptın onu?
Çay içmiyor mu?
Kim o?
Ben bir şeyler değiştim şeyleri.
Ben saklanmak istedim.
WhatsApp'tan falan.
Benim telefon şeyini de değiştirmiş.
Deminden, deminden video çekmiş. Düzenleme programıyla da videoyu düzeltmiş. Kezban ablam çekmiş evet arkadaşlar diye. Kek diye Kezban ablamın keki diye. Kızarıyor diye. Gitmiş fırının başına diye. Valla baktım demek gösterdi bana. Değil mi oğlum ha? Çektim oğlum.
Ama baba biraz oynamış.
Kızım o kadar olacak. Ben de öyle kızım o kadar.
Baba.
Sen beni çektiklerini
O şeyden öyle.
Baba.
görsen eskileri. Aynı dans ediyor böyle.
Baba. Baba.
Hayır.
Siz bana eve gitme, gidin.
Aa,
Benimkiler de dans ediyor.
Gitmemi
iki gün bu oruç tutmalı aslında.
Sanmışsınız.
Ya Arda'yı kandırdım.
Ve hadi yine de.
<laughs> Tamam.
Hadi yine de.
Ha?
İki üç gün bir oruç tutmalı aslında diyorum.
Yeniden baba.
İnşallah iyi olur. Allah kabul etsin.
Ve yine de.
Tamam.
Yeniden diyor.
Evdeyiz daha kadar.
Eymen gitmiş yine.
İyice Allah'a şükür.
Eymen yatağın kocuğun altına saklanıyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Neriman tutuyor herhalde.
Hayır saklanmıyor.
İki sabah duruyor ezandan oval kalkıyor.
Hmm.
Neriman.
Bu yandayım, bu yandayım.
Mutfağın ışığı da yanıyor, kendi ışığı da.
Tutmak lazım aslında. Tutmalı aslında gezmen gerek. Sevap. Üç ayla bu. Allah'ım üç ayları mübarek eylesin, hayırlı eylesin hakkımızda Allah'ım inşallah. Bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşmaya nasip etsin Allah'ım.
Yükler iyi.
İnşallah şu hastalıklara gider de Ramazan'da oruçlarımızı tutarız, iftarlarımızı yaparız
Boş ver. İnşallah.
Daha teravih namazına gidelim.
değil mi Ali?
Geçen sene hiç gidemedik.
Şey yap.
Bayram namazına bile gidemedik.
En güzel. Ya bayram namazı bile hani anlayamadık ne olduğunu.
Hiçbir şey öğrenmedi. Bayram mı, seyran mı geçti gitti.
Ya gerçekten de hele teravih namazını kılmayın insan Ramazan'ı şeyini alamıyor böyle. E, ha ha hissedemiyorsun ya.
Evet, namazın olduğunu hissetmiyoruz. Her şeyin habercisi oluyor.
Bir eksiklik oluyor dayı.
Yemek yiyoruz, kut gibi oturuyoruz. Teravih namazında hareket ediyor vücudumuz.
Ya.
otuz rekat, otuz üç rekat namaz kılıyoruz.
Evet.
İyi bak, ondan yani egzersiz yapmış gibi oluyor vücudumuz.
Ya.
Yemekten sonra.
İnşallah dediğim gibi Allah Mevlam inşallah o günleri erdirir. Hastalıklı bu hastalıktan da herkes Allah'ım kurtulur.
Zor. İki ay ağzı zor. Temizlenebiliyorsunuz iki, iki ay var mı?
Temizlenir inşallah Allah'ım. Allah büyük, Mevlam büyük inşallah.
Ramazanımız iki ay var mı? Güzel.
Al.
Gerek sokak kurmuşlar terapi.
Şu boş tabağı verelim. Şu boş tabağı.
Yere ekmek düştü.
Al kızım buna. Bu güzel oldu.
Altı üstü bir eşit kızarmış yani. Farklı değil. Geçen altı biraz daha dırlanmış mesela. Siyahdı.
Adı aslında var ya bak.
Karabük bir davulum vardı.
Bu
Davul yandım, bir daha düzenim gitti.
Kezban bak. Bak buna da alıştığım bak.
Bunda iyi.
Poğaçayı, keki gerçekten güzel pişiriyor bu.
Bunda güzel bir şey. Bunda güzel bir şey.
Ha, şey yani yeni ya böyle yani.
Ayağını bileceksin. Neyse ayağını yani.
Ha.
Bir tane kızarttırmayacaksın, geç de kurutmayacaksın.
Ya.
Baba.
Geç kor hamur gibi olur. Mesela bir tane açarsın dırlar, bir şey sanarsın çiğ çıkar.
Ya bir kek kırk beş dakikada, kırk kırk beş dakikada bir şey yani. Değil mi? Evet arkadaşlar, gelen işi gitmek. Bu akşam da oturduk, kekimizi yedik. Artık yavaş yavaş e, evli evine.
Gidiyoruz.
Evlerine köyüne köyüne.
Ha, ha.
Eyvallah ben sıçan deliğine girer.
Sıçan.
Ular.
Şey,
Fare deliğine. Ulan şunu alma. Üstüne bir şey.
Ular.
O ne?
Üstüne bir şey örtü bak etmen ya.
Herifin kitabını örtü bak.
Peçete yok mu peçete? Peçete ver.
Peçete var var. Peçete.
Değnek nerede kızım benim?
Baba biz biraz sonra ben karnım acıkır, ondan ben bir dıgım yerim.
Bir yani. Benim değnek nerede?
Senin dernek ben
Değneğin değneğin güzelim.
Al Güler.
De, benim değneğimi vermez herkes ben yenge.
Ben alırım, ben alırım, ben alırım.
Güler üzerime etme.
Nerede senin dinle
Günah üstü açık olmasın.
bakalım karavasında mı?
Üstüne bismillahirrahmanirrahim.
Lobamı yakarım ben de.
Yıldız da gitmiş havada.
Baba al bakalım.
Yavrum.
Al değneğini.
Ver kızım ver. Benim bastonum olmayınca ben yürüyemem yavrum.
Hadi iyi geceler.
Hadi gel ben geceler.
Yine buyurun, yine gelin.
Teşekkür ettik. Siz de gelin.
Ben de ayaksız yürüyemiyor.
Geldim mi? Elif gelmedin.
Ayaksız mı?
He.
Kızım ayağın mı?
Yine gelin, yine buyurun.
İnşallah.
Nasip.
Arkadaşlar bak, kalkın bak.
Evet.
Onun dışarıda.
Hadi hadi hayırlı geceler sana.
Hadi, hadi geceler. Sağ olun. Gide bekleriz. Bize de bekleriz. Hadi. Hava gökyüzü yıldızlı. Sabaha kadar bakalım hayırlısı. Aman. Bacaklarım uyuşmuş.
Gölgem geldi.
He?
Gölgem geldi benim.
<laughs> Görüyorum geldi oğlum. Işığı gördüm, ne güzel ışıtıyor hemen.
Gölgem.
Hmm. Ben de arkadan gelebiliyor muyum aslanım? Hadi bakalım.
Yardımcı olayım baba.
Hadi. Ha?
Gel baba.
Geldim ben, geldim, geldim gel. Sen düşme. Sen düşme, ben düşmem. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bizi. Evet. Videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bizi seven sayan herkese selamlar, saygılar. Hepiniz Allah'a emanet olun.